Arkadaşlar SA yayın hayatımıza 4 kişi olarak devam ediyoruz. Bahçığım hoş geldin.
Hoş buldum Bes. Buldum Bes.
Bize Bah renk katacak bugün.
<laughs> Umarım.
Öyle temenni ediyoruz.
Evet inşallah.
Evet. Amacım, niyetim o yönde gerçekten.
Bugün yargı dağıtacağım arkadaşlar. Hırslıyım. Sevgilim tarafından terk edildim.
Çok.
Onun acısıyla önüme çıkanı güleceğim adeta.
Alın yazı. Alın yazı.
Evet. Terk edilme hırsını PUBG'de alacak.
Bir şey diyeceğim, ben gidip bir tane araba bulayım mı?
Şurada motor var.
Evet.
Git bul.
Motor 3 kişilik ama.
Tamam git al git.
Tamam, şuradan bir yere gidiyor.
Motorla bulabilirsin.
Git ara bul getir.
Arayıp bulduklarımız da bizi terk ediyor sonuçta arkadaşlar.
Diye bir espri.
Çok fazla aramaya gerek yok. Tariflerimi bekliyorum. Survivor'a başvuracağım. İnşallah beni orada göreceksiniz.
Tamam TC'ni de ver bitsin.
Maceracı ruhunu buradan zaten anlıyoruz.
Maceracı ruhunu zaten ilişkilere başlayıp bitirmesinden anlıyoruz. <laughs>
Kardeşimin bahtsızlığını
Teşekkürler.
Lan burada şey koymuşlar.
Hızlı bir giriş yaptık.
Evet.
Severiz.
Severiz.
Bura temiz gibi görünüyor.
Evet.
Bana temiz geldi.
Belli de olmaz.
O uçtu.
Buraya çökmemişler henüz.
Aynen.
Biz çökelim hadi.
Bence de. Biz çökelim.
Birileri sıkıyor bu arada.
Birileri sıktı.
Karşıda, karşıda. Baba indirecek onu şimdi.
Geldi evet.
Diğeri de ona sıkıyor, bak bak bak. Bayılttım onu.
Şu solda da biri var yalnız.
Tamam, bir tanesi öldü.
Ben
Bir tane de bu.
Öldürdüm.
yalnız binadan ses alıyorum.
Vuruldum.
Neredesin?
Vuruluyorum.
Nerede?
Aa.
Aa.
Aa şurada adam. Dürbünü olana baksın ya, şuradalar.
Nerede işaret koy?
Marked a location. Marked a location.
Tepede tepede.
Dürbünüm yok ki.
Bak eve gel. Aa buradaydı.
I got supplies.
Size mi?
Kim vuruyor lan?
Biri geliyor arabayla.
Biri geldi. Dikkat edin.
Ben ya ben.
Kaçın. Sen mi? Ulan Beste. Kim sıkıyor ya?
Bayıldım.
Arka Beste solda, dikkat et.
Aldım şimdi.
Aldım tabii.
Herkes böyle. Aa, paraşütle inen var.
Hop.
İleride.
Paraşütle
Ne?
biri inmiyor.
Bulut atıyor.
<laughs> Loot o işte yani hiç burada bulamayacağımız silah. İyi silahlar çıkıyor orada.
Ha, işte beni böyle bilgilendirirseniz ben de saçma yorumlarda bulunmam.
Geliyor, araba geliyor.
Geliyor bak geldi orada geldi.
Geldi. Başlıyorum.
Bak bak adam var orada. Bomba atayım onlara da görsünler.
Hayır.
Beni biri vuruyor.
Seni biri mi vuruyor? Eğil, taşın arkasına gel.
Aha.
Taşın arkasına gel.
Adanalı beni bayılttı arkadaşlar.
Ha, neredesin?
Bahar ölme sakın.
Tam arkamdayım.
Gel gel, taşın yanına gel, tutayım seni.
Gelebilirsen.
Gördüm adamı.
Nerede işaret koy?
Satayım mı?
Koyamadım.
Marked a location.
Beni aldı.
Burada mı?
Dur alacağım seni Bahar.
Tamam.
M24'ü var, dikkat edin.
Ağacın orada mı?
Evet. Gitme. Nereye?
Atayım ona bir flash.
<laughs> Bahar.
Kız ben bir şey yapmadan kendi kalktı ya.
Bakıyor bakıyor bakıyor, Özgür alır seni.
Oy beni kaldırsana. Yedi çok yedi.
O da yedi. Alihan sen sık oraya sürekli, gelemesin.
Tamam.
Tara orayı.
Sık, tara orayı, tara.
Ağacın orada değil mi?
Evet evet bakıyor.
Gördüm.
Yapmam lazım.
Yat salak yat.
Gene yedi gene öldü.
Geliyor bir tane daha geliyor bak.
Beni kaldırsana. Bahar.
Tamam. Bahar kaldır.
Kurtara bas Bahar.
Kurtara bas. Kurtara bas. Bahar kurtara bas. Tamam neyse aldım.
Ya.
Ya Bahar hareket etmemen lazım ama o sırada.
Bir tanesini bayılttım.
Tamam kardeşim geliyoruz. Benim kafam.
Lan.
Bir tanesini bayılttım. 4 kişi kaldı hadi bakalım. Sağlık basın.
Çıkar kafanı çıkar.
Yaklaşayım mı?
Yaklaşma.
Gene yedi.
Aynen.
Bay öldü.
Öldü öldü.
Gitmeyin orada biri daha var. Bayılttım onu belki kaldırmıştır onu.
Yok kanka öldü. Yok kanka öldü.
Öldürdü.
Var var.
Ya bana.
Ne istedin?
Bilmiyorum, adam gibi bir silah istiyorum.
Al orada bak M416 var.
Hani?
Yalnız alan çok uzak.
Ah ah, biri aldı Bahar'ı.
Vuruldum.
Biri sıktı.
Sukul tarafından sıktı.
Ne taraf?
School'dan değil, sağdan sıktı.
Dur Bahar dur, alayım seni gel.
Yukarıda.
Tamam sen hareket etme Bahar, hareket etme. Bahar'ı öldürdü. AVM'si var adamın.
Oo.
Tehlikeli. Şu an görmeye başladım.
Ya benim adam gibi bir silahım yok ya.
Yalnız onun büyük ihtimal kamuflajı var.
Benim de var.
Bir tek o kaldı ha.
Değil mi? Alan geldi.
Of.
Aynen.
Haydi.
Gel gel arabaya binelim.
Arabanın orada ama o.
Gel gel Alihan gel.
Alihan haydi. Buradan gel.
Geldim. Geldim. Tamam.
Go.
Kaç kaç kaç.
Go go go.
Şimdi kaçma zamanı arkadaşlar. İki kişi var arkadaşlar. Evet. İki kişi daha öldürdüğümüz takdirde birinci olacağız.
Şu evlere gidelim.
Marked a location.
Evet.
Nasıl kaçtık var ya belli değil.
Evet, bu güzel oyunumuzu galibiyetle taçlandırmak istiyoruz arkadaşlar.
Evet, kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Abone yalnız.
İyi yorumlarınızı da bekliyoruz.
Yok yok, buggy var benim yanımda da. Adam geriden gelecek. Geliyor. Geliyor.
Aa, araba geliyor. Nasıl kaçtı belli değil arkadaşlar.
Aa, orada biri daha sıktı ona.
İkisi de. Bir kişi kaldı hadi ya. Tek o kaldı.
Haydi. Arabayla onu al. Aa, arabamız yok ki.
Buggy var burada bir tane.
Şey gibi oldu. Senin kocan yok ki.
Benim sevgilim yok.
Yaklaşalım o zaman.
İstersen siz Alihan'la gidin arabayla.
Ya saçmalama, ölürüz. Biri sıkamıyor. Tek kişinin sıkmasıyla da adam bizi alır. Mantıklı bir hareket değil. Yavaş yavaş yaklaşamak.
Aynen. Biri sağdan, biri soldan, biri ortadan. Bahar yorumlarını bekliyoruz.
Alan sağda, ben şuraya doğru gidiyorum.
Marked a location.
Adam bu tarafa kaçtı
Bir tane ağrı kesici yapayım.
Marked a location.
gibi gördüm ama.
Ama alan sağda ya, mecbur gelecek bu tarafa.
Gelecek evet.
Tamam, orada pusalım o zaman.
Bir arabamız olsaydı.
Benzin.
Aa, beni alıyor.
Aa, gördüm onu.
Beni alıyor. Sık sık Alihan sık.
İşaret koyamadın mı?
Bayıldı mı?
Koyamadım o taraf.
Evin orada.
Marked a location.
Evin içinde ya, gördüm ben onu.
Alihan beni alabilir misin?
Neredesin? Gel yanıma.
Gel.
Bomba attı.
Sen gel, sen gel.
Tamam. Özgür evin orada, işaretliyorum bak.
Enemies ahead.
Ahead.
Bomba attım ben de ona, elimde bomba kaldı ya.
Marked a location.
Alihan vuracak o zaman adamı.
Öldü mü Özgür, sen de mi öldün?
Hayır.
Bayıldım ben.
Bayıldı. Sen şey yapacaksın.
Beste neredesin?
Ben bu taraftayım.
Elimde bomba kaldı ya.
Koşup gelmen gerekiyor.
Geliyorum. Geliyorum lan kanki işte ya.
Biri beni tutabilir mi?
Bomba atıyor, tamam. Ben seni tutacağım Özgür.
Yok, ölüyorum, canım çok az. Ölüyorum, canım çok az. Ben öldüm.
Gel kanki.
Öldüm kanka. Canım çok az önceden
Tamam Beste'yi kurtarıyorum.
Heh, ben belli oldu. Uzun süre hareketsiz kaldım, ana menüye döndüm. Ya.
Alihan sen git saklan.
Beste sağlık basana.
Beni görmez. Buraya gelecek.
O evin içinde ya.
Yat Alihan, yat.
Yattım zaten. Evet arkadaşlar, çok heyecanlı şu an.
Ben şimdi alana gireyim beni görmeyeceği için.
Ben kendimi feda edeceğim, sen patlat onu.
Tamam ama sen hemen feda etme kendini.
Tamam. Ben Özgür kardeşimin yanındayım olduğu yerde. <laughs> Öldüğü yerde.
<laughs> Naaşının başında duruyor. Kamuflajın.
Biraz toplayayım Özgür'den bir şey.
Adamın kamuflajı var mıydı?
Yoktu.
Yok galiba.
Şu tarafa sis atıyorum.
Nereden geliyor?
O tarafta olduğumu düşünsün.
Ben de diğer tarafa atayım mı? Nerede bu ya?
Adamın kamuflajı yoktu değil mi?
Yok yok.
Yok yok.
Tamam.
Sağlık bas Beste. Ha basmış. Sağlık paketi var, vereyim mi sana?
Yok yok var. Sen alana gir. Gel. Ama bana yakın gelme.
Aa bayılttı beni.
Tamam, adamı gördüm.
Gördün mü?
Gördüm.
Bring up voice chat.
Gördüm. Buraya gelecek.
Sık ona sık, geliyor. Adam.
Yine sinsiliğinle adamı.
İşte bu arkadaşlar.
Ne oldu ne? Ne oldu?
Gördüğünüz gibi takım oyunu işte arkadaşlar.
Bak aldık adamı.
Birimiz kendimize feda ettik.
Beni gene saf dışı bıraktı ya. Niye öyle yapıyor bu?
Harikaydık.
Bakayım.
Adamda da her şey varmış. AVM varmış ki adamla.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Sıkayım bunu da ölsün. Harikaydık.
Tebrikler.